Selamlar, videoma kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Dinozor Magazin adını verdiğim bir serinin ilk bölümüyle karşınızdayım. YouTube'a uzun videolar çektiğim dönemde bu seriyle birkaç video çekmiştim ve çok sevilmişti. Ancak sonra ara verdim. Neyse. Şimdi bu seriye tekrar başlamak istedim. Çünkü siz de ben de bu seriyi çok sevmiştik. Dinozor Magazin'de nelerden bahsedeceğim? Geçmişteki magazin haberlerinden bahsedeceğim aslında. Videoya geçmeden önce hatırlatmak istiyorum. Her hafta çarşamba akşamı yeni video yüklüyorum kanalıma. Videolarımdan haberdar olmak için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda ekrana yazacağım kullanıcı ismimle beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Defterimi aldım. O zaman hazırsanız ilk Dinozor Magazinimizde başlayalım. İbrahim Tatlıses ve oryantal dansçısı Asena'nın aşkından bahsedeceğim. İbrahim Tatlıses Derya Tuna ile bir ilişkisi varken programında yer alan Asena ile birlikte aşk dedikodularına karışmıştı. İbrahim Tatlıses ve Asena ilk başta bu ilişkilerini reddetmiştiler ama sonrasında ilişkilerini saklamamaya ve ekranlarda da ilişkilerini dolu dizgin yaşayıp, aşklarını dolu dizgin yaşayıp görüntü vermeye başladılar. O dönem magazin sürekli İbrahim Tatlıses ve Asena ilişkisini konuşuyordu. Ben çocuktum ama yine de hatırlıyorum, sürekli Asena, İbrahim Tatlıses, işte programı insanlar izliyordu. Onların böyle flörtleştiler mi, flörtleşecekler mi diye böyle anlarını kovalıyordu izleyenler. Bunları çok net hatırlıyorum. Ama ilişkileri çok da sağlıklı değildi. Takdir edersiniz ki zaten taraflardan biri İbrahim Tatlıses. Ve bence Asena zaten İbrahim Tatlıses'in gücünden ve onu getirebileceği konumdan biraz faydalanmak istedi. Tabii bu benim düşüncem, benim iddiam. Gel gelelim zaten bu toksik ilişki, İbrahim Tatlıses'in Ayşegül Yıldız'la görüntü vermesinin ardından zaten kavga kıyamet devam eden bu ilişki Asena'nın kıskançlık krizleriyle birlikte bitmiş oldu. İlişki bu şekilde bitti ve unutuldu demeyi çok isterdim. Ama Asena ilişkileri bittikten sonra bacağından kurşunlandı. Ve ilk ifadelerinde azmettirenin İbrahim Tatlıses olduğunu söyledi. Bunların hepsi bir iddia. Umarım İbrahim Tatlıses de başım belaya girmez arkadaşlar. Asena ilk başta böyle bir ifade verse de sonrasında böyle bir şeyin olmadığını söyledi ve bunu tekrar dillendirmedi bile. Ve bu iddiada kanıtlanmadan, taraflar herhangi bir açıklama yapmadan unutulup gitti. Ardından Asena o dönem çok parlayan bir yıldızken ne yaparsa yapsın bütün mücadelelerine rağmen eski popülaritesini koruyamadı ve piyasadan tabiri caizse silinip gitti. Bir dönemin çok sevilen komedi dizisi Türk Malı'ndan bahsedeceğim şimdi. Ben o dönem aslında izlemiyordum ama komşularımız, eşimiz, dostumuz yani çok fazla izleyen vardı. Onlar sayesinde böyle bir tık ben de görmüştüm nasıl bir dizi olduğunu. Sıcak sıcak böyle aile dizisi, komedi dizisi gibi bir şeydi. Ama bu dizide yaşanan skandallar bu sıcaklığa, bu samimi aile dizisi imajına ne yazık ki çok büyük zarar verdi ve dizinin erken final yapmasına sebep oldu. İddialara göre Türk Malı dizi setinde Binnur Kaya ve Şafak Sezer kavga etmeye başlıyorlar. Şafak Sezer Binnur Kaya'ya defol git diye bağırıyor ve Binnur Kaya ağlayarak seti terk ediyor. Zaten Şafak Sezer hakkında çok bir şey söyleyemem ama Binnur Kaya'yı ben çok seviyorum. Röportajlarını da izlediğim kadarıyla yani sahnede devleşen, o yırtık, işte birbirinden farklı çeşitli karakterleri oynayan kadın nasıl bu kadar naif bir kadın olabilir?
Aklım almıyor. Bu yüzden bu iddia bana çok inandırıcı ve gerçekten de yaşanmış gibi geldi arkadaşlar. Çünkü Binnur Kaya gerçekten tam olarak o nezakette ve duygusallıkta bir kadın gibi hissettiriyor bana. Bu kavganın ardından ikili arasındaki gerilimler devam ediyor ve bir türlü yıldızları barışmıyor. Ne yaparlarsa yapsınlar o dizi setini birlikte sürdüremiyorlar ve bu nedenle dizi erken final yapmak zorunda kalıyor. Yine o dönem iddialara göre Şafak Sezer zaten dizi setindeki diğer arkadaşlarla, diğer çalışanlarla da sürekli bir gerilim ve tartışma hali içerisindeymiş. Ama bunun doğruluğu nedir bilemiyorum. Bu konuda yorumu sizlere bırakıyorum. Ve bu dönemde bile aşk hayatıyla, güzelliğiyle ve ona aşık erkeklerden hala bahsedilen Tuğba Ünsal'dan bahsedeceğim. Tuğba Ünsal zaten çok rahat ve istediği gibi yaşayan bir kadın. Özgürlüğüne çok düşkün bir kadın. Kim ne demiş, kim ne yapmış çok umursamayan bir kadın. Kariyerinde doğruları yanlışları var mıdır tartışılır. Yani %100 sevip desteklediğim bir oyuncu olduğunu söyleyemem. Ama hiç şüphesiz takdir ettiğim yönleri de olduğunu söyleyebilirim. Özellikle kimseye papuç bırakmaması konusunda. Ama çok fazla kadının ahını aldığı ve çok fazla erkeği üzdüğü de söyleniyor. Bir zamanlar Mustafa Sandal ve Tuğba Ünsal dolu dizgin bir aşk yaşıyorlardı. Hatta ikili ayrıldıktan sonra bile görüşüp birlikte eğlenmeye, görüntü vermeye devam ettiler. Tam gençlik dönemlerinde yaşadıkları bu aşk Mustafa Sandal'a çok büyük ilham olmuş olacak ki onun için pek çok şarkı yazdı. Tek Geçerim, Pazara Kadar ve Kopmam Lazım şarkılarını Tuğba Ünsal için yazdığını açıklamıştı. Sosyal medyada dolaşan iddialara göre bu ikili aşk yaşadıkları dönem birbirlerinin isimlerini bileklerine dövme olarak yaptırmışlardı. Ve dövme yaptırdıklarında Mustafa Sandal, bence böyle bir şey olmamıştır muhtemelen ama bu eskiden beri konuşulan çok komik bir efsane. Dövme yaptırdıkları sırada Mustafa Sandal pazara kadar değil mezara kadar şarkısını yazıyor. Ve ikili bunun ardından hemen sonraki pazar günü ayrılıyor. Yani burası bana pek inandırıcı gelmedi ama bu çok konuşulan iddialar arasında. O yüzden bunu da eklemek istedim. Ve gelelim yıllardır konuş konuş bitmeyen Sezen Aksu ve o efsanevi arkadaş grubunun içinde dönen o kaoslar, o entrikalar. Bakın sanat camiasında içinde bulunmayı en çok istediğim arkadaş grubu herhalde Sezen Aksu'nun arkadaş grubudur. O kadar merak ediyorum ki neler oldu, neler konuşuldu. Sezen Aksu'nun evinde olan o eğlenceler, o yaşanmışlıklar, yani o kadar merak ediyorum ki. Zaten Sezen Aksu yengeç burcu. O yüzden sevdiklerini böyle kollarının kanatlarının altına almayı çok seven bir kadın olduğunu tahmin edebiliyorum. O yüzden de sürekli sevdiklerini, arkadaşlarını evinde ağırlayan, onlar için her şeyi yapan, işte pek çok sanatçıyı sanat camiasına kazandıran, önünü açan, başarılı olmalarını sağlayan, onlara destek olan bir kadın. Dediğim gibi tipik yengeç burcu zaten. Sezen Aksu tabiri caizse sürekli klan şeklinde yaşayan bir sanatçıydı. Tüm arkadaşlarını Ulus'taki villasında toplardı ve ya gece gündüz Bir evde böyle 10-15 kişi falan yaşadığınızı düşünün. Hatta çok sevdiğim bir yılbaşı programı vardır onların. Şebnem Ferah, Sezen Aksu ile birlikte işte "Ben seninle tutuklu kaldığımı" söyler mesela. O yılbaşı sofrasını bilenler bilir, bilmeyenler de internetten bakabilir. O arkadaş grubundan bahsediyorum aslında. O dönem Aşkın Nur Yengi Sezen Aksu'nun hem vokalliğini hem de asistanlığını yapıyordu. Tabii ki etrafındaki herkes Sezen Aksu'ya aşıktı zaten. Aslında bu vefanın getirdiği bir aşktı, bir hayranlıktı diyebilirim. Bu Sezen Aksu'ya Aşıklar Kulübü'nde Levent Yüksel ve Sertab Erener de bulunuyordu. Hatta iddialara göre bu ekipte bulunanlar Sezen Aksu'yu birbirlerinden kıskanıyorlarmış ve paylaşamıyorlarmış. Yani ben olsam ben de Sezen Aksu'yu kıskanıp paylaşamazdım bu arada. Ekibin bir diğer üyesi de Harun Kolçak. Harun Kolçak da Sezen Aksu'nun ısrarıyla piyasaya giren, müziğini icra edip popülerliğe kavuşan bir diğer sanatçı. Bunun dışında Tuğba Özerk, Yıldız Tilbe, Uzay Heparı da bu arkadaş grubunun, bu klanın içinde bulunan diğer isimler. Bu yaşayış tarzı bana The Weeknd'le Lil Rose Depp'ti galiba. Johnny Depp'in kızı. O ikilinin oynadığı İdol dizisini anımsattı. O dizide de böyle ünlü olmak isteyen, işte müzisyen olmak isteyen insanların hepsi bir villada toplanıyorlar ve her şeyi birlikte yapıyorlar, birlikte partiliyorlar, işte birlikte kayıtlar alıyorlar, birlikte çalışıyorlar, müzik yapıyorlar vesaire. Sezen Aksu'nun o dönemki böyle o villasında olanlar da sanki İdol dizisindekilermiş gibi. Tabii o kadar sapkın değil. İdol dizisini izlersiniz ya da izlemişsiniz eğer ne demek istediğimi anlayacaksınız. Sadece o yaşayış tarzından bahsediyorum. Sanki İdol dizisindekiymiş gibi hissettiriyor bana. O dönem bu ekip hiç ayrılmıyordular. Hepsi tabiri caizse Sezen Aksu'ya aşıktı ve böyle taparcasına ona büyük bir hayranlık duyuyordular. Zaten sonrasında da bugün bile tanıdığımız çok başarılı sanatçılar haline geldi hepsi. Yıldız Tilbe, Sezen Aksu ve Uzay Heparı aşk üçgeni değinmek istemiyorum. Tahmin ediyorum ki zaten bunu bilmeyen yoktur. Ama yine de bu konuya da değinmemi isterseniz bir sonraki Dinozor Magazin'de bundan bahsedebilirim. Bu aşk üçgeni sayesinde Türk müziği çok güzel şarkılar kazandı. İddialara göre Sezen Aksu Beni Al Onu Alma şarkısında Yıldız Tilbe'ye yazmıştı. Aynı zamanda Uzay Heparı'nın ölümünün ardından Yaz şarkısında Uzay Heparı'ya yazdığı söyleniyor. Ve Hülya Avşar'ın da içinde bulunduğu bir aşk üçgeninden bahsedeceğim. Daha doğrusu Hülya Avşar'ın Coşkun Sabah'ı aldatma iddialarından bahsedeceğim. Hülya Avşar o dönem birlikte olduğu Coşkun Sabah'ı, Coşkun Sabah askerdeyken Tanju Çolak'la aldatıyor. Hülya Avşar şöhret olmak istediği dönemde yolu ünlü besteci Coşkun Sabah'la kesişiyor ve Coşkun Sabah'tan müzik dersleri almaya başlıyor. İkili arasındaki aşk da tam bu sırada başlıyor. Derken Coşkun Sabah askere gidiyor ve o dönemin gol kralı olarak bilinen Tanju Çolak'la Hülya Avşar aşk yaşamaya başlıyor. Coşkun Sabah Hülya Avşar'ın kendisini aldatmasını Hazmedememiş olacak ki o dönem magazine çok fazla sansasyonel şeyler söylüyordu. Hülya erkekleri kullanmayı çok iyi bilir, Hülya beni aldattı, istesem 1000 tane Hülya bulurum gibi söylemleri var. Aynı zamanda Coşkun Sabah'ın Canımsın şarkısı da iddialara göre Hülya Avşar için yazılmıştı. Ve Dinozor Magazin haberlerimizin sonuna geldik. Bu videoda bahsettiğim her şey bir zamanlar magazinde zaten konuşulmuş olan iddialar. Yani hiçbirini ben uydurmadım. Zaten bir döneme damga vurmuş ve konuşulmuş şeyler. Ben de gerçek dünyadan uzaklaşabilmeniz için yemek yerken, ne bileyim bir şeyler yaparken bu videoyu izleyip eğlenebilmeniz için böyle bir video çekmek istedim size. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz lütfen videoyu beğenerek bana destek olmayı unutmayın. Aynı zamanda konuştuğum şeylerle ilgili sizin yorumlarınız neler? Bunları çok merak ediyorum. Yorumlar kısmında benimle birlikte fikirlerinizi paylaşabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek için kanalıma abone olmayı da tabii ki unutmayın. Benimle daha aktif şekilde iletişim halinde kalabilmek için ekrana yazacağım kullanıcı ismimle beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek esenlikle kalın, hoşça kalın efendim.